Evet arkadaşlar, günaydın. Hepiniz hoş geldiniz <clears throat> bugünkü dersimize. Şu Zoom user kim bu giren? En son giren arkadaş kim? İsim mi değiştirdi? Ne oldu? Kim en son giren kimdi? Tamam, Nazlı Canmış yazmış, ben şimdi gördüm. Evet. Arkadaşlar. Neyse, başlayalım dersimize. <clears throat> Evet, bugün kaynak araştırmasıyla arkadaşlar başlıyoruz. Kaynak taraması, var olan kaynak ve belgeleri inceleyerek veri toplamaya literatür tarama denir. Literatür taraması, araştırma probleminin seçilerek anlaşılmasına ve araştırmanın tarihsel bir perspektif oluşturulmasına yardımcı olur. Literatür taramasında birincil kaynakların vurgulanması asıldır. Birincil kaynaklar orijinal araştırma çalışmaları ya da yazılarıdır. Şu arkadaşları da alalım. Pardon arkadaşlar. Evet. Asıl raporlar bir araştırma raporunun tamamını içerir. Bu nedenle de oldukça tekniktirler. Bilimsel dergilerde yer alan deneye dayalı araştırmalar, bilimsel monograflar, araştırma raporları ve tezler bu şekildedir. Birincil kaynaklarda asıl araştırma ile okuyucu arasında herhangi bir aracı yoktur. İkinci kaynaklar arkadaşlar, kuramsal ve ampirik, yani deneysel çalışma niteliğindeki önceki birincil kaynakların bir sentezidir. Bunlar orijinal bir araştırmayı özetleyen ve tartışan ansiklopedi veya dergilerde yer alan makalelerdir. Hatta bu pek çok birinci kaynağı belli bir çerçevede birleştiren bir ders kitabı da olabilir. İkinci kaynaklar ise bir konudaki araştırma geliştirmelerini hızla gözden geçirme imkanı verir. Bunlardan teknik bilgi genelde ihmal edilir. Literatür taraması problemin önemini gösterme, araştırmanın desenini geliştirme ve araştırma bulgularını önceki bilgiyle ilişkilendirme amacıyla yapılır. Literatür taramasının bu doğrultudaki işlevlerini Balcı aşağıdaki şekilde ifade etmektedir. 1. Problemin tanımlanma ve sınıflandırılmasına yardımcı olmak. 2. Araştırmayı tarihsel bir perspektife yerleştirmek. 3. Araştırmada istenmeyen tekrarları önlemek. 4. Uygun yöntem ve ölçülerin seçilmesine yardımcı olmak. 5. Bilgilerin önceki bilgiyle ilişkilendirilmesine yardımcı olmak ve araştırmalara imkan vermek arkadaşlar.
Detaylı kaynak taraması var. Bunun ana amacı yapacağınız araştırma ile ilgili tüm ana ve önemli kaynaklar ile araştırmanızı destekleyebilecek yardımcı kaynaklara ulaşmaktır. Burada size ders yılının başından beri özetle söylemeye çalıştığım şey neydi? Kendi araştıracağınız konuyla ilgili elinizde yeterli kaynak var mı? Çünkü dünyada ve ülkemizde gelişen işte pandemi diyorlar ama ben salgın demeyi tercih ediyorum. Salgınla ilgili aslında bu gerçek işletmelere gidip araştırma yapmanız lazımdı ama bu gerçek işletmelere de gitseniz, yani o işletmenin kendi kaynağından da yararlansanız, internet kaynaklarından da yararlansanız arkadaşlar, buralara gitmek ne yapıyor? Zaman zaman hele hele bu dönemde sıkıntılar yaratıyor. Evet, devam edelim. Yöntemi ise belirli kaynakları araştırmaktır. Ön kaynak taramasıyla hem detaylı konu başlıkları hem de ana konu başlığı itibariyle önemli kaynaklar belirlenir. Örneğin yazar adına göre tarama yapacaksanız ancak detaylı kaynak taraması aşamasında belirli bir yazarın belirli bir kaynağına ya da diğer eserlerine ulaşmak için yapılabilir. İşte uzmanlar, kütüphaneler, belgeler, kitaplar, dergiler, tezler, konferans dokümanları, önceki sizinkine yaptığınız araştırmaya benzer araştırmalar varsa önceki araştırma taramaları, belgesel tarama süreci şeklinde. İşte biliyorsunuz arkadaşlar, bilgi kaynakları, süreli yayınlar var, işte dergiler var, gazeteler var, kütüphane kataloğu var, e-postalar var, YÖK'ün Ulusal Tez Merkezi var. Yani ne demek YÖK'ün Ulusal Tez Merkezi? Sizin yapacağınız konuyla ilgili daha önce araştırmalar yapılmış mı ve o YÖK Ulusal Tez Merkezi'ne kayıtlı mı? Konu katalogları, arama motorları, sanal kütüphaneler. İşte sizi burada asıl ilgilendiren işte arama motorları. Genelde bu arama motorlarından ne yapıyorsunuz? Araştırmalar arkadaşlar yapıyorsunuz. Evet, şimdi buradan hareketle kaynak taramasından sonra devam edelim arkadaşlar. Kaynak taramasından sonra literatür taramasına şöyle kısaca bir bakalım. Literatür taraması nedir? Nasıl yapılır? Bir araştırmanın en önemli aşamalarından biri de literatür taramasıdır. Literatür taraması var olan kaynak ve belgeleri inceleyerek veri toplamaktır. Literatür taraması araştırma konusunun haritasının çıkarılması sürecidir. Şimdi bakın, az önceki cümle çok önemli. Literatür taraması var olan kaynak ve belgeleri inceleyerek veri toplamaktır. Yani sizin yaptığınız, nereden veri topluyorsanız, hangi kaynaklara bakıyorsanız, o arama motorlarına, internet adreslerine vesaire, buralardan var olan kaynakları arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? İnceliyorsunuz ve bu incelediklerinizden beğendiklerinizi, işinize gelenleri ya da konunuzda kullanmak istediklerinizi ne yapıyorsunuz? Bu çalışmaya katıyorsunuz.
Benim araştırdığım konu daha önce çalışılmış mı? Kimler çalışmış? Konu hangi açıdan ve nasıl bir yöntemle incelenmiş? Araştırmacının zihninde bu tür sorulara cevap veren literatür taraması gereği gibi yapılmış demektir. İşte sizin için de önemli. Örnekler de verdik size, örnek çalışmalar da verdik. Bu konu daha önce çalışılmış mı? Kimler çalışmış? Hangi açıdan ve nasıl bir yöntemle incelenmiş? İşte sizin ödevlerinizde bahsedeceğiniz bu ödevleri nasıl yapacağız? Hangi yöntemlerle yapacağız? Hangi yönden inceleyeceğiz? Bunlar da arkadaşlar literatür taramasında önemli. Araştırma yaptığınız disipline göre literatür taramasına başvuracak kaynaklar çeşitlenmekte ve farklılaşmaktadır. Bu nedenle literatürü taramanın belli başlı aşamaları bulunmaktadır. Literatür taramasının araştırma sürecine katkısı nedir? Literatür taraması arkadaşlar yaparken hangi araştırma yöntemini kullanacağınıza karar verebilirsiniz. Daha önce yapılmış çalışmaların izlediği yolu öğrenerek kendi araştırmalarınızda hangi yöntemin uygun olduğunu tespit etmenizi ve size yol göstermekte yardımcı olur. İncelemeniz konunuz hakkında hangi çalışmalar yapılmıştır sorusuna yanıt vermenizi sağlayan literatür taraması aynı zamanda araştırmanın alanına da katkısı olabilir. Tarama sonucunda araştırma sorunuza ilişkin sizin araştırma kurgunuzda öngöremediğiniz noktaları tespit ederek çalışmanızın içeriğini zenginleştirebilirsiniz. Araştırmanızı paylaşırken literatüre hakim olduğunuz izlenimini vermek çalışmanın bilimsel değerini artıracaktır. Peki literatür taraması hangi aşamada oluşmaktadır? Literatür taraması araştırmanın konusu ve sorusunu belirleme, literatür değerlendirmesine başlarken araştırmacı bir başlık belirler ve bu başlık kapsamında konunun hangi kapsamda inceleyeceğine karar verir. Araştırma stratejisinin planlanması, belirlenen konu kapsamında hangi kaynakların kullanılacağını tespit edip bu kaynaklara erişme durumu belirlenir. Tüm bu süreç bir plan dahilinde yürütülmelidir. Araştırmaların içeriğinin değerlendirilmesi, not alma ve notları düzenleme gibi aşamalardan oluşmaktadır. Peki bu literatür taraması yaparken arkadaşlar nelere dikkat etmemiz lazım? İyi bir literatür tarama süreci kapsamlı, eleştirel ve güncel olmalıdır. Araştırma konusuyla ilgili <clears throat> tüm çalışmalara ulaşmaktan ziyade araştırma konusuyla bağlantılı ve bilimsel bir içeriğe sahip kaynaklara ulaşılmalıdır. Literatür taraması yaparken hangi kaynaklar kullanılır? Öyle işte bilimsel kaynaklar, kitap, makale, bildiri, metin, ansiklopedi, madde, sözlükler, tezler. Tez taramaları için tezin Ulusal Tez Merkezi'nden faydalanabilirsiniz. Kurumsal <clears throat> yayınlar ve politika belgeleri, kamu kurumları ve özel sektör yayınları, konuya ilişkin görsel ve işitsel çalışmalardan da arkadaşlar ne yapabiliriz? Faydalanabiliriz. Evet, şimdi şu yoğunluk varken şuradan bir derse girenlerin arkadaşlar fotoğrafını alalım. Her hafta yoklama alacağımızı söylemiştik. Geçen haftaki yoklamalarımızı İşaretledik sizin adınıza. Evet. Bir de araştırma çeşitleri ve hipotez oluşturmadan da arkadaşlar kısaca bahsetmek istiyorum. Araştırma çeşitleri ve hipotez oluşturmada içerik, araştırmanın amacı, bilimsel bilgi nasıl toplanacak, hipotezin tanımı, hipotez tipleri, hipotez oluşturma, araştırma adımları. Ve burada bizi daha çok araştırmanın amacı, bilimsel bilgi nasıl olmalı gibi konular ne yapacak, ilgilendirecek. Araştırmanın amacı arkadaşlar, araştırmanın amacı tabii ki bilgiye ulaşmak olacak. Bilimsel araştırmanın amacı ise bir soruya cevap olabilecek güvenilir ve geçerli bilgiye ulaşmaktır. Bu bilgiye ulaşmak için izlenecek yola biz yöntem adı veriyoruz. Araştırmanın temeli gözlemdir. Araştırma herkesin gördüğünü görmek ama kimsenin düşünmediğini düşünmektir. Bilim bir bilgi kazanma yöntemidir. Bilimin doğayı anlama, açıklama, yorumlama ve kontrol amacıyla bilgiyi elde etmede kullandığı yola biz bilimsel yöntem diyoruz. Bilimsel bilgi, bilimsel yöntemler ile elde edilen bilgidir. Bilimsel yöntem akıl, deney ve gözleme dayalıdır. Bir bilginin bilimsel olmasının ölçütü yöntemsel olmasıdır. Bilimsel bilgi <clears throat> objektif, sistemli, tutarlı ve eleştiri açık bilgidir. Bilimsel bilgi objektif olmalı, denenebilir olmalı ve gözlemlenebilir olmalı, ölçülebilir olmalı, tekrarlanabilir ve değişebilir olmalı, karşıt görüşe açık olmalı, evrensel olmalı ve insan merkezli olmalıdır. Ölçülebilirlik ve tekrarlanabilirlik, bilimsel çalışmalarda yapılan deneyler ve gözlemler ölçülebilir olmalıdır. Yani çoğu zaman sayısal olarak ifade edilmelidir. Eğer bilimsel olarak bir şeyler iddia ediliyorsa ve meydana geldiği söyleniyorsa bunların <clears throat> tekrar aynı şartlarda gözlenmesi ve ölçülebilmesi gerektirmektedir. Araştırmanın adımları: soru sor, soruyu araştır, hipotez oluştur, hipotezi test et, test sonucunu analiz et, sonuçlandır ve sonuçları ilet. Araştırmanın ama adımları ise arkadaşlar, araştırma projesi kum saati şeklinde temsil edilebilir. Kum saati araştırma kavramı, birilerinin ezici miktarda bilgiyi yönetebilir parçalar halinde görebilmesini sağlar ve resmin tamamını anlaşılır bir şekilde görmenizi sağlar. Araştırmanın adımları: konuyla ilgili soru sor, daralt, odaklan, işlevselleştir, gözlem, data analizi ve sonuçlara ulaş. Araştırmanın adımları, sonuçları genelle, baştaki soruya gene geri dön. Araştırma planlaması. Bakın bu <clears throat> sizler <clears throat> biraz tabii ki yol almışsınızdır ama Her ne kadar kopyala yapıştır da yapsanız sizi sonuçta ilgilendiren bir kısım. Araştırma planlaması, gözlem ve araştırma konusunun belirlenmesi için problemi görme, araştırma problemini görme ve yazma. Buradaki araştırma problemi ödeviniz, konu başlığınız. Konuyla ilgili kaynakların bulunması ve taranması, konu hakkında derinlemesine bilgi sahibi olunması, problemlerden yola çıkarak hipotez oluşturma, hipotezin yapılabilirliği konusunda uzman görüş alma, araştırma yöntem ve metotlarını belirleme, verilerin bilimsel yöntemle toplanması, verilerin uygun istatistiksel yöntemle analizi, araştırmanın sonuçlandırılması ve nihai olarak da araştırma raporunun yazılması. Yani sizden istediğimiz ödevin, tezin gerçekleşmesi. Araştırma soruları ise arkadaşlar üç başlıktır. Farklılık sorusu, ilişki sorusu, tanımlayıcı soru. Farklılık sorusu, radyasyonun absorbe doz ölçümlerinde iyon odası ile yarı iletken diyot arasında fark var mıdır mesela? İlişki sorusu, sigara içilmesiyle kanser olma arasında bir ilişki var mıdır? Tanımlayıcı sorucu, bayan sağlık çalışanlarının kendi muayenesini yapabilme bilgileri nasıldır? Hipotez en basit haliyle bir iddiadır. Bakın burada <clears throat> bu soruları sorduğumuz zaman ne yapacağız? Farklılıkları ortaya koyacağız. Gelelim hipotezin tanımına. Bilimsel hipotez ise bu iddianın bilime uygun olanıdır. Yani yanlışlanabilirlik özelliğine sahip, üzerine düşünülmüş, doğru mantıksal bağlantılar kurulmuş iddialara bilimsel hipotez diyebiliriz. Hipotezler test sonucunda yanlışlanabilirler. Ancak test ile doğrulanamazlar. Çünkü test onaylama değil, çürütme yöntemidir. Hipotez bilimde elde olan bir soruna karşı sunulan geçici bir çözüm varsayımıdır. Hipotezin tanımı ise hipotezler teoriyi tasarlarken kullanılan varsayımsal tahminlerdir. Bir hipotez iki veya daha fazla değişken arasındaki ilişkinin varsayımsal bir ifadesidir. Yani iki ya da daha fazla değişken arasında bir ilişki olup olmadığını ne yapar? Test eder. Hipotezde bağımsız ve bağımlı değişken arasında ilişkiyi inceler, açıklar. Hipotezin tanımı, bir araştırma sorusu esasen hipotezin soru halidir. Bu iki veya daha fazla değişken arasındaki ilişkinin niteliği hakkında geçici bir tahmindir. Bir hipotez araştırma sorusunun geçici bir açıklaması, araştırmanın olası bir sonucu veya araştırma sonucu hakkında eğitimli bir tahminde bulunabilir. Hipotezler her zaman deklarasyon cümle formundadır ve genel olarak da özel olarak değişkenlerle ilgilidir. Bir hipotez bilgi ya da gözlem tarafından önerilen ancak henüz kanıtlanmamış ya da onaylanmamış bir ifade ile açıklanabilir. <clears throat> Hipotezin tanımı: mantıksız bir hipotez kurulmaz. Sağlık alanında veri toplama bir araştırma değildir. Ancak bu tip araştırmaların verilerine istatistik bilimi uygulanırsa sonuç alınabilir. Hipotezin doğası, bir hipotez formuna indirgenmedikçe bir problem bilimsel olarak çözülemez. Mevcut bilgiyle tutarlı ve ileri sorgulama elverişli olan bilginin ilerlemesinin güçlü bir aracıdır. Hipotez araştırılması amaçlanan konunun açık bir ifadesidir. Araştırma yapılmadan önce belirtilmelidir. Araştırma hedeflerini tanımlamak, araştırmada yer alan anahtar soyut kavramları tanımlamak, hem problem bildirimi hem de literatür taraması ile ilişkisini tanımlamaktan geçer. Hipotezin doğası, hipotez test edilebilir, doğrulanır ya da çürütülebilir. Hipotezler ahlaki ya da etik sorular değildir. Ne çok spesifiktir, yani ne çok özeldir ne de çok geneldir. Bu sonuçların bir tahminidir. Kanıtlanmış olsa bile değerli sayılır. Hipotez oluşturma ise arkadaşlar, bilimsel yöntem tümevarım ile tümden gelen felsefesinin oluşturduğu bir sentezdir. Kişi önce kendi kişisel ve çevresindeki kişileri gözlem ve deneyimlerden yararlanarak olayların ve olguların açıklanmasına kullanılabilecek genellemelerde bulunur. Bu tümevarım yaklaşımıdır. Buna araştırma dilinde hipotez adı verilir. Hipotez, sınırlı gözleme göre doğru sanılan fakat henüz kuşku duyulan bu nedenlerden de daha geniş çevrelerden ispatı gereken önermedir. Hipotez oluşturma ise arkadaşlar, hipotez araştırma sorusuna cevap vermek için araştırmacıya yön veren akıllı bir beklenti veya tahmin olarak kabul edilebilir. Hipotez veya hipotezler hedeflenen popülasyondaki iki veya daha fazla değişken arasındaki ilişkinin geçici veya beklenen tahmini veya resmi ifadesi olarak tanımlanır. Araştırma hipotezi adımları oluşturma, işte ilk fikirler, ilk gözlemler, literatür araştırması, problem cümlesi, araştırma hipotezi. Yani bu sizin işte ödevi aldığınız, kendi kafanızda acaba ne yapsam, bu konuyu mu araştırsam, bu konuyu mu araştırsam, işte buradan bir literatürden bir gerekli bilgiyi elde edebilir miyim? İşte hoca bize 20 tane sayfadan bahsetti. Acaba bu bilgiler ışığında 20 sayfalık bir bilgiye ulaşabilecek miyim? İlk gözlemler işte baktığınız genelde internet adreslerinden, kitaplardan vesairelerden size yeterli bilgi var mı, yok mu? İşte problem cümlesi şeklinde ne yapacaktır? Bir şekilde kafanızda gelişecektir. Hipotez testi arkadaşlar 4 adımlı bir prosedürdür. Hipotezi düzenlemek, boş veya buna sıfır da diyebilirler. Alternatif hipotez, H1 hipotezi denebiliyor. Kararın kriterlerini belirleme, veri toplama ve sıfır hipotezi yani boş hipotezi değerlendirmek. İşte hipotez oluşturma, tümden gelim, gözlem, model oluşturma, geçici hipotez, teori, tümevarım, teori, hipotez, gözlem ve bu işlemleri kanıtlama şeklinde. Hipotez türleri basit hipotez, karmaşık hipotez, boş hipotez, alternatif hipotez, mantıksız hipotez gibi ampirik hipotez.
Evet, bunları geçtikten sonra şunu bilelim. Boş hipotez dediğimiz az önce söylediğimiz H0 hipotezi, alternatif hipotezi, H1 hipotezi şeklinde ne yapacağız? İsimlendireceğiz arkadaşlar. Bağımlı ve bağımsız değişken var. Bağımsız değişken kurulan bir hipotezde olası ilişki veya farkı etkileyen bir değişkendir. Bağımlı değişken ise kurulan bir hipotezde bağımsız değişken tarafından etkilenen nedir? Bir değişkendir. Örneğin yeni bir ilacın klinik denemesinde sıfır hipotezi yeni ilacın mevcut ilaçtan ortalama olarak daha iyi olmaması olabilir diyor. İşte H0 nedir? Ortalama olarak bu iki ilaç arasında fark yoktur. H1 ise iki ilacın farklı etkileri vardır ya da birbirinden farklıdır gibi onu çürütecek bir iddiada bulunmak gerekiyor. Burada arkadaşlar örnekler var. Bunları zaten size paylaşmıştım bu dokümanları. Bunlara bakarsınız. Nitel, nicel ve nitel araştırmalar var. Bilimsel araştırma diğer bir ayrım da nitel ve nicel araştırmalardır. Nicel, nesnenin sayılabilir, ölçülebilir anlamlarını ifade eder. Nitel ise nesnenin özelliklerini ifade eder. Nasıl sorusuna cevap ne yapılabilir? Bulunabilir. Nitel ve nicel araştırmalar, yararlanılan yöntemler, yürütülen çalışmalar, araştırmacının rolü, genelleştirilebilirlik yönlerinden farklılıklar gösterir. Avantajları, dezavantajları var arkadaşlar. Bunları da sizler bir okursunuz. Evet. Söyleyeceklerimiz ne kadar arkadaşlar? Buraya kadar. <clears throat> Bu biliyorsunuz dokümanları da ne yapmıştık? Paylaşmıştık. Bu dokümanlardan kendi ödevinizle ilgili kısımlarını da faydalanmaya çalışırsınız. Ama daha önce söylediğim gibi bunlarla ilgili size sınav, daha doğrusu bir ödev vereceğim. Bunu kendi konunuza uyarlattıracağız. Bu ödevi de yakında ne yapacağız arkadaşlar? Açıklayacağız. Evet. Arkadaşlar bugünlük size aktaracaklarımız bunlardan ibaret. Bu paylaştığım dokümanlar ve bu bir iki haftalık yapacağım, birkaç haftalık yapacağımız canlı dersleri lütfen takip edelim. Çünkü bahsettiğimiz konularla, bu anlattığımız konularla ilgili sizlere sorular, pardon ödev vereceğim. Bu ödevler önemli. Bu ödevlerin neticesinde de arkadaşlar size bir daha önce anlatmıştım. Bir takım notlar vereceğiz ve bunların ortalamalarını alacağız. Ara sınav tarihleriniz belli oldu mu? Bir arkadaş cevaplasın ya da yazsın. Ara sınav tarihlerimiz belli oldu mu arkadaşlar? Olmadı mı daha? Serkan orada mısın Serkan?
Herkes kamerayı açmış gitmiş galiba. Ha, burada mısın? Bakıyor musun? Tamam Serkan. Bu Adem Aslan, Filiz Tüten, Serdar Bakır ders bitiyor, derse geliyorlar. Nasıl hadi kabul edelim onları da. Belli olmamış. Tamam. Teşekkür ederim Serkan. <clears throat> Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet, var mı bir şeyimiz? Serdar Bakır'la Harun Özdemir yine girmeye çalışıyorlar. Şu arkadaşlar, karanlık gözüken arkadaşlara söylüyorum. Esma, Tuğçe'nin iPhone'u, Nazlıcan, Eray, Nuri, Ruhat, Erol, Adem, Döndü, Emre, Murat, Filiz Tüten. Bu arkadaşlar kimseye görüntü açın. Mustafa Toygar sen de kimseye görüntü açın demiyoruz ama bakın diğer arkadaşlarınız Murat Yıldız, Emre Yıldız. Diğer arkadaşlarınız resim koymuşlar. Sizler de lütfen bir dahaki derse resim koyun çünkü bu siyahlar gözükmüyor videolarda. Kendiniz geçen haftaki videoyu yüklemiştim. İzlediyseniz oradan görürsünüz. Bunlar gözükmüyor. Lütfen bu derse giren arkadaşlar kendilerine ne yapsınlar? Birer tane şey koysunlar. Foto koysunlar, ayarlasınlar bir dahaki derse. Bundan sonra bu siyah olanları kabul etmeyeceğim. Herkes kendince bir şey koysun. Foto koysun. Biz açıyoruz görüntümüzü. Kimse oralı bile olmuyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şu çete beni duyan arkadaşlar bir tamam diye yazsın bakayım. Bir göreyim kimler anlamışlar. Evet. Resmi olmayanlar, resmi olanlar değil. Olan olmayan herkes yazıyor. Olanlar var. Hava'nın, Çağla'nın, Cansu, Serkan, Divanur, Gaye, Sevda onların var resimleri. Evet. Bir dahaki ders arkadaşlar, o arkadaşlar isimlerini söylediğim arkadaşlar kendiniz de bakıyorsunuz, görüyorsunuzdur. Ekran karanlık. Oraya da birer fotoğraf koyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, nasıl gidiyor? Ödevleriniz nasıl gidiyor? Yaptık mı? Tamamladık mı ödevleri? Daha Tarık sormuş. Hocam vereceğimiz teze verdiğiniz bilgilere dikkate alarak mı yapacağız ayrıntılı bir şekilde bu dersteki? Tezi zaten tez yazım kurallarına göre olacak Harun. O derslerde de söylemiştim. Burada da defalarca söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Tezi tez yazım kuralına göre yapacağız. Bu anlatmış olduklarımızı zaten ilk 8 haftaya ben size doküman olarak yüklemiştim. Bu derslerde de, uzaktan derslerde de, canlı derslerde de anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bunlarla ilgili sizin ödev verince görürsünüz ödevinizi, tez başlığınızla ilgili bir şey vereceğim. Ödev vereceğim. O ödevi de sizler bu bilgiler ışığında örneğin ödevinizle ilgili hipotez kurun diyeceğiz. Herkesin ödev başlığı farklı. Dolayısıyla herkesin hipotezi farklı olacak. Ya da işte literatür taramasında hangi kaynaklardan faydalandığınız şeklinde böyle 4-5 tanelik bir ödev sorusu yapacağım. Ödev formatı. O formatta hem bu bilgiler kullanacaksınız hem ödev başlıklarınızı kullanacaksınız. Dolayısıyla kendi ödev başlığı herkesinki farklı olacak cevapları o ödev başlığı doğrultusunda bir ödev hazırlamış olacaksınız arkadaşlar. Kastettiğim o. Herhalde anlaşıldı Harun. Bilmiyorum. Söylediğin soruya cevap olabildi mi? Bir daha soru sormuş. Araştırma yaparken bulduğumuz bilgiler verilen kaynaklardan doğru bulamazsak. O olmaz ki, verilen bilgiler olacak çünkü araştırma yaptığın kaynakçıda belirteceksin. En az 5 kaynak istedik. O kaynakları belirteceksiniz. Yani örneğin internetten W uzantılı aldıysanız onu demin ne demiştik? Slash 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 şeklinde en son nereye kadar, yani hangi kullandıysanız oraya kadar kullanacaksınız. Örneğin senin konun Volkswagen diyelim. Volkswagen.com yeterli değil çünkü ana sayfa çıkar. Ana sayfada ben ne yapacağım? Ana sayfa benim işime yaramaz gibi. Anlaşıldı mı Harun? Bilmiyorum ama sorduğun soruya cevap oldu mu? Kaynakçaya yazdıklarımızın dışında bilgiler ekleyebilir miyiz? Kaynakçaya yazdığın dışında bilgi şöyle eklersen o da kaynak gösterirsin. Eğer kaynağın 5'ten fazlaysa ona niye 5'ten fazla diyecek halimiz yok. Ama yazdığın bilgilerin mutlaka bir kaynağının olması lazım. Yani yazdığın bilgilerle ilgili bana kaynak vermen lazım. Bu bilgileri nereden yazıyorsun? Kendi kafandan mı yazıyorsun? Ya da siz bir şirket araştırıyorsunuz. Canlı gittiniz, baktınız. O şirketin internet sayfası varsa, internet adresinde, internet sayfasında bir şirket sayfası varsa, orada bilgi varsa orası da olur. Ya da orada birisiyle görüştünüz, röportaj yaptınız. O kişiyi de referans gösterebilirsiniz. O da olabilir. Yani oradaki kimdir oranın yetkilisi? Ahmet, Ayşe, Fatma. Onları da referans olarak gösterebilirsiniz. O da kabul, o da olabilir. Yani. Önemli olan bilgiyi kimden aldığınızı bize belgelemek. Kendi kafanıza göre yazmadan bilgiyi nereden aldığınızı bize belgelemek arkadaşlar. Buradaki bizim şeyimiz o. Bakış açımız, sizden istediğimiz, olması gereken o. Evet arkadaşlar, var. Başka Harun'dan başka sormak isteyen ödevlerinizle ilgili, dersle ilgili, kaynak, hangi konuda istiyorsanız yanıtlamaya çalışayım.
Evet, yoksa arkadaşlar sizlere hepinize derse katıldığınız için teşekkür ediyorum. Dersi burada bitireceğim. İyi tatiller diliyorum. Haftaya Perşembe günü görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Teşekkür ederim.